Merhaba arkadaşlar. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi öğrencileri için hazırlamış olduğum kanalıma hoş geldiniz. Eğer ilk defa ziyaret ediyorsanız şöyle bir kanalımı gezmenizi tavsiye ederim. Eğer Açıköğretim Fakültesi öğrencisi iseniz hem güncel konular hem de en çok sorulan soruların cevaplarını kısa videolar halinde kanalımda bulabileceksiniz. Sizlerden gelen sorularla ilgili çalışmalar yapmaya devam ediyorum. O sorulardan birisi de e, fotoğraf değişikliği. Yani siz yıllar önce kayıt oldum ya da geçen yıl kayıt oldum. Fotoğrafımı değiştirmek istiyorum. Ne yapmam gerekiyor soruları çok geliyor. Arkadaşlar fotoğraf değişikliği için öncelikle otomasyona girmeniz gerekiyor. a o f nokta anadolu nokta edu nokta t r adresine girdiğiniz zaman bakın burada en sağda öğrenci otomasyonu kısmı var. Buraya tıklıyorsunuz. T C kimlik numara şifrenizle ya da öğrenci bilgilerinizle girişinizi yapıyorsunuz. Giriş yaptığınızda karşınıza şöyle bir ekran çıkıyor. Bu ekran içerisinde üst menü üzerinden kayıt bilgisi sayfasına tıklayacaksınız arkadaşlar. Kayıt bilgisi sayfasına tıkladığınızda eğer varsa mevcut profil fotoğrafınızı sağ alt tarafta, şuradan ben resmi değiştireyim. Sağ alt tarafta şurada profil fotoğrafınızı görebilirsiniz. Bakın burada fotoğrafı güncelle linki var. Fotoğrafı güncelle linkine tıklıyorum. Şöyle sol tarafa doğru çekeyim. Buradaki maddeler önemli. Birincisi, eklemek istediğiniz fotoğrafın boyutu üç megabaytı geçmemelidir. Yani çok yüksek çözünürlüklü, çok büyük bir fotoğrafı sistem kabul etmiyor arkadaşlar. J P G formatında olmalı. Eğer J P G formatında değilse, ki yüzde doksan dokuz J P G formatındadır. Resme sağ tıklayın, birlikte aç deyip Paint ile açın. Biliyorsunuz her bilgisayarda Paint programı var. Paint programı ile fotoğrafınızı açıp farklı kaydet deyip J P G formatını seçin. Uzantısı J P G olan bir fotoğraf olsun. Tabii güncel bir fotoğrafınız olması önemli. Son altı ay içerisinde çekilmiş olmalı. Fotoğrafta sizden başka kimse olmamalı. Yani vesikalık fotoğraf olmalı. Temiz, belirgin, vesikalık türünde bir fotoğraf seçin. Fotoğraf yükleme işleminde sorun yaşıyorsanız Mozilla Firefox ya da Google Chrome tarayıcısı kullanın diye bir sistem uyarı vermiş. Bazı fotoğrafların boyutu küçük olmasına karşılık çözünürlükleri yüksektir. Bu nedenle tarayıcınızı değiştirdiğiniz halde sorun yaşıyorsanız lütfen yardımcı bir program ile fotoğrafın boyutunu düşürün. Dediğim gibi bunu Microsoft Paint, Windows Paint programı ile çok rahat bir şekilde kaydettiğinizde otomatik olarak boyutu düşecektir arkadaşlar. En önemli maddeye geliyoruz. Yüklemiş olduğunuz fotoğraf Açıköğretim Fakültesi bürolarında onaylatmanız gerekmektedir. Yani sistemi kapatayım şuradan. Buradan fotoğrafı güncelleye tıklıyorsunuz. Bu arada yüklemek için seçilen resim dosya seç diyorsunuz. Buradan masa üstünden dosyanızı seçiyorsunuz ve yükleye tıklıyorsunuz. Bu kadar. Resminiz sisteme yükleniyor. Ama bu yükleme işleminden sonra mutlaka en yakın açıköğretim bürosuna gidip Fotoğrafınızı onaylatmanız lazım. Bu neden önemli? Şu an için çok önemli değil. Onu birazdan değineceğim. Çünkü yüz yüze sınavlar olduğunda işinize yarayacak. Buradaki sorun şu olabilir. Sınava başkasını sokmak isteyen kötü niyetli arkadaşlar mutlaka milyonluk bir kitle içerisinde çıkacaktır. Başkasının resmini yükler, onaylar. Sınava başkasını sokar. Sınav giriş evrakı ile birlikte. Daha sonra gelir tekrar kendi resmini yok, sisteme yükler ve günceller. Bunu önlemek amacıyla mutlaka fotoğrafınızı yükledikten sonra Açıköğretim Fakültesi bürosuna gidip onaylatmanız gerekiyor. İkinci dönem yani bahar döneminde bu işlemi yapmanıza gerek yok. Neden? Çünkü sınavlar online olacak. Yani sınavlar online olacağı için e, bir sınav giriş evrakına ihtiyacınız olmayacak ve kimse gelip sizin bu sınav giriş evrakınızı kontrol etmeyecek. Ama yaz döneminde eğer ya da finaller de henüz açıklanmadı. Belki final sınavları da yüz yüze olabilir. O da henüz açıklanmadı. O zaman güncel bir resminiz olması gerekiyor. Neden? Buna da bir bakalım. Çünkü resmi kılavuzda bununla ilgili bir bilgi var arkadaşlar. Bu da önemli. Anadolu Üniversitesi sayfasına giriyorsunuz. Anadolu Üniversitesi sayfası Anadolu Edu nokta tr. Girdiğiniz zaman üst menüde açık öğretime tıklıyorsunuz. Açık öğretime tıkladığınız zaman şöyle aşağı doğru kayıyoruz. Bakın burada kılavuzlar var. Kılavuzlara tıklıyoruz. Şurada sağ tarafta iki bin yirmi iki bin yirmi bir öğretim yılı öğrenci kılavuzu linkini görüyorsunuz arkadaşlar. Buraya tıkladığınız zaman bakın iki bin yirmi iki bin yirmi bir öğrenci kılavuzuna tıkladığınız zaman bu kılavuzun sayfa altısında yirmi dört sayfalık bir kılavuz. Bakın şuradan fareyle gösteriyorum. Bu yirmi dört sayfalık kılavuzun altıncı sayfasında sınava girmek için gerekli belgeler var. Bakın iki tane önemli belge var. Fotoğraflı sınav giriş belgesi ve fotoğraflı ve onaylı kimlik belgesi. Detaylar şu alt tarafta yazıyor. İşte sürücü belgesi ya da diğer belgelerle ilgili şeyler de olabilir. Fotoğraflı sınav giriş belgesi, finaller online olup olmayacağı belli değil. Online olursa önemli değil ama yüz yüze olursa önemli. Bakın burada kılavuzda yazıyor. Aynı zamanda yaz okuluna kayıt yaptırmayı düşünüyorsanız da yaz okulu büyük ihtimal inşallah şu hastalıklardan büyük bir oranda kurtuluruz da yaz okulu yüz yüze olur. Normal hayatımıza yavaş yavaş geri dönebiliriz. Şu an öyle olmayacak gibi gözüküyor ama siz de tedbirinizi alın. Fotoğraflarınızı yüklettikten sonra mutlaka açık öğretim bürosuna gidip onaylatmanız gerekiyor. Burası dikkat edilmesi gereken bir husus. Evet arkadaşlar, genel olarak bu konuyla ilgili söyleyeceklerim bunlar. Ayrıca sorularınız olursa kanaldaki biliyorsunuz videoları altlarına yorum bölümü var. Yazmış olduğunuz yorumların altına ben her zaman yardımcı olmaya çalışıyorum sizlere. Siz de diğer yazılmış soruları da okuyabilirsiniz. Kendiniz de birer soru sorabilirsiniz. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu arada sınavlara çok az kaldı. Yakında online sınavlarda dikkat edilmesi gereken özellikler, yapmanız gerekenler, yapmamanız gerekenler ve online sınavla ilgili önemli hususlarla ilgili bir videom daha gelecek. Ama onu böyle sınavlara bir hafta kala ya da on gün kala hazırlamayı düşünüyorum. Takipte kalın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.